Sizi de sizden önceki nesilleri de yaratan Rabbinize karşı gelmekten sakının. Sen dediler, bir sihrin etkisine kapılmışsın Şuayb. Bize hiçbir üstünlüğün yok. Sen de bizim gibi bir insansın. Doğrusu biz seni yalancılardan sanıyoruz. Eğer peygamberlik iddiasında doğruysan haydi gökten üstümüze bir parça düşür. Üstümüze azap indir. Şuayb, Rabbim sizin yaptıklarınızı çok iyi biliyor dedi. Hasılı onu yalancı saydılar. Bunun üzerine o gölge gününün azabı onları bastırıverdi. Gerçekten o müthiş bir günün azabı idi. Rivayete göre Allah onlara yedi gün ve sekiz gece süren şiddetli bir sıcak verdi. Evlere sığınıp sonra ovaya çıkmaya mecbur kaldılar. Gölgeleyen bir bulutun altında toplandılar. O gölgelik bir ateş halinde üzerlerine düşüp hepsini yiyip bitirdi. Elbette bunda alınacak ibret vardır. Fakat onların ekserisi ibret alıp da iman etmezler. Ama senin Rabbin aziz ve rahimdir, mutlak galiptir, geniş rahmet sahibidir. Elbette bu Kur'an Rabbül Alemin'in indirdiği bir kitaptır. Onu Ruhul Emin, uyaran nebilerden olman için senin kalbine açık ve vazıh bir Arapça ile indirmiştir. Bu Kur'an'a elbette öncekilerin kitaplarında da işaret edilmişti. İsrailoğullarından bilginlerin onu bilmeleri onlar için bir delil değil midir? Eğer biz Kur'an'ı Arap olmayanlardan birine indirseydik de onu kendilerine okusaydı yine de ona iman etmezlerdi. İşte aynen bunun gibi biz o yalanlamayı suçlu kafirlerin kalplerine öyle bir soktuk ki o can yakıcı azaba girmedikçe ona iman etmezler. İşte bu azap kendilerine ansızın gelir ki onlar hiç farkında olmazlar. İşte o zaman acaba bize azıcık olsun bir mühlet verilir mi derler. Hala onlar bizim azabımızın çarçabuk gelmesini mi istiyorlar?